Ufuk Yılmazoğlu ile Hayat Yolu ikinci Kars Ardahan Tanıtım Günlerinde İzmir'de hemşerileriyle buluşuyor.
Öncelikle Ufuk kardeşim, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Hakikaten senin emeklerin çok kıymetli.
Ay koca kartal.
Ye, kameraman da orada baksın, ağzı sulansın. Tansiyonu düştü şimdi, enerjisi yükselsin onun.
Allah senden razı olsun. Hele senin o tatlı dilin.
Aşk olsun, niye? Desene iyi baktı ondan.
Ha, benim istediğim o.
Sizi görünce çok duygulandım.
İnsan alemini sınav etseler, kimi sıfır alır, kimi on çeker.
Seven sevdiğinden ayrıldığında biri umursamaz, biri gün çeker.
Burada gelmekle çok mutlu oldum.
Çarşamba gününde
Hayat Yolu Yıldız N T V'de her pazar saat on ikide.
Gözüm bir ala göz hanıma düştü.